Hayırlı programlar kıymetli hocam. Adak kurbanımın parasını depremzedelere gönderebilir miyim bağış toplayan kurumlar aracılığıyla demiş. Şurada bir soru daha var. Adak, akika ve şükür kurbanlarının bedeli afetzedelere verirse bu kurban yerine gelmiş olur mu? Buna paralel olarak udhiye, normal kurban bayramında kestiğimiz kurban parasını da vermemizde dinen bir sakınca var mıdır diyenler de bir hayli fazla.
Evet. Bunları tek tek söyleyelim.
Peki.
Bir kimse eğer bir kurban kesmeyi adamışsa muhakkak surette bu kurbanını kan akıtmak suretiyle yerine getirmelidir. Bunun parasını vermekle adak kurbanını kesmiş olmaz, onu yerine getirmiş olmaz. Ancak şöyle yapabilir, parasını gönderip deprem bölgesinde bu kurbanını kestirebilir. Biz bunu tavsiye ediyoruz.
Evet, bir adak adamışsa deprem bölgesine kestirmesi doğru olur.
Evet, deprem bölgesinde göndersin parasını veya vakıflar aracılığıyla, dernekler aracılığıyla oraya gönderebilir ve bunlar onun kurbanını orada keserler. Oradaki fakir fukaraya dağıtabilirler.
Eyvallah hocam.
Kurban bayramında kesecekleri kurbanın parasını gönderemezler. Çünkü henüz kurban bayramı gelmemiştir ve onlara henüz daha vacip olmamıştır.
Eyvallah.
Ama şükür kurbanlarını ve akika kurbanlarının paralarını oraya göndersinler. Hatta ve hatta mesela akika kurbanlarının parasını da oraya gönderebilirler. Çünkü akika kesmek bir zorunluluk değildir. Şükür kurbanı kesmek zaten adı üzerinde bir zorunluluk değildir. Bunların paralarını deprem bölgelerine gönderirlerse o zaman daha sevap bir şey işlemiş olurlar.
Eyvallah. Yani adak kurbanımız varsa parasını gönderemeyiz ama adak kurbanımızı orada kestirebiliriz.
Evet.
Akika ve şükür kurbanının kestirmeden direkt parasını o bölgeye gönderebiliriz.
Evet.
Kurban bayramında kestiğimiz kurbanlarda henüz vacip olmadığı için parasını göndermemiz mümkün değil.